Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Emma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid dâreyn Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fid dâreyn Allah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis semâ ve huves semi'ul alîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri yeni bir Ramazan-ı Şerife ve yeni bir Cuma gününe kavuşturmuş oldu. Rabbimiz Celle Celaluhu bu özel günlerin en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Bu özel günlerin af ve mağfiretine nail olanlardan eylesin. Bugün inşallah nasip olursa Allahu Teala'nın bütün insanlığa, özelde de Müslümanlara emaneti olan yetimler konusunu inşallah hep birlikte tefekkür etmeye çalışacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yetim idi.
Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu zaman babası 2 ay kadar önce vefat etmiş idi. Ve bir defa olsun babacığım diyemedi babasına. Annesine de fazla doyamadı. O da 4-5 yaşlarındayken annesi vefat etti. Dedesi bakımını üstlendi. Efendimiz 9 yaşlarındayken dedesi de vefat etti. Ve 25 yaşına kadar amcası Ebu Talib'in yanında kaldı. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle babasız, annesiz, dedesiz bir vaziyette amcasının yanında 25 yaşına kadar yaşadı. Yani düşünüyoruz da bizlerden, yani aramızdan yani bu kadar sıkıntıları çeken insanlar çok da fazla değildir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere yaşantısı ile, her hali ile yeryüzünde sıkıntı çeken, dert çeken, problem çeken ve bir kısım haklardan mahrum kalmış insanlara da sakın üzülmeyin, mahzun olmayın. Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri sizinle birliktedir. Bak ben de yetimim. Bak ben de annem küçük yaşta vefat etti. Dedem vefat etti. Ben amcamın yanında kaldım 25 yaşına kadar dercesine biz Müslümanlara bu tür durumlarla karşılaştığımız zaman, sıkıntı ve dertlerle karşılaştığımız zaman bir teselli olarak Efendimiz'i hatırlamalıyız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi her halimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i örnek alan kullarından eylesin. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetimlere ömrü boyunca sahip çıkmıştır. Her zaman yetimleri himaye etmiştir. Hatta İslam'ın ilk geldiği yıllarda bile Mekke'de Müslümanlara dini olarak büyük bir baskı vardı. İşkence görüyor idi Müslümanlar. Din ve vicdan hürriyeti yok idi. Bu sefer Müslümanlar Habeşistan'a hicret ettiler. İşte Habeşistan'a hicret ettikleri zaman orada Kral Necaşi o gelen Müslümanları, sahabe-i kiramı, sizin inandığınız peygamber sizlere neyi emrediyor, neyi yasaklar diyor soru sorduğu zaman orada Caferi Tayyar bir konuşma yaptı. Uzun bir konuşma. Fakat orada yasakladığı, emrettiği konuları ifade ederken yetim malı yemeyi bizlere yasaklıyor cümlesi de vardı. Demek ki İslam'ın ilk yıllarından itibaren dinimiz yetimi gözetmeyi, yetimi kollamayı, yetime sahip çıkmayı emretmiş. Yetime haksızlık yapmayı, onu hor görmeyi ve onun malını yemeyi de yasaklamıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> şehit ailelerin çocuklarını da o yetimlere de sahip çıkmış. Onlara da gelen ganimet mallarından bir sürü arsalar, araziler onlara ikram etmiştir. Onlara yardımcı olmuş. Hatta onların evlenme konusunda da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o yetimleri de bizzat kendisi evlendirmiştir. Hatta bir gün Bir çocuğun ağladığını gördü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Beşir isimli bir sahabeydi. Küçük çocuk tabi. Efendimiz niye ağladığını sorduğu zaman dedi ki benim babam Uhud'da şehit oldu, ben yetimim deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun başını okşadı, ona tebessüm etti. Dedi ki istemez misin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senin baban olsun, Ayşe senin annen olsun. İstemem mi ya Resulallah dedi. Ağlayan yüzü o çocuğun gülmüş oldu. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömrü boyunca fakirleri, muhtaçları, mağdurları, haseten de yetimleri gözeten bir insan idi. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Medine'ye hicrette de devesini saldığı zaman devem nereye konarsa oraya mescidi inşa edeceğiz. Çünkü herkes diyor benim evimde kal, benim evimde kal diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimseyi kırmak istemiyor idi. Hiç olmazsa devemi salayım, devem nereye konaklarsa orada bulunan kimselere misafir olurum. Tabi deveye kimse kızamaz. Ve deve gitti dolaştı derken bir boş bir araziye çöktü ve orası da iki tane yetime ait bir araziymiş. Ve orayı mescit yapacağını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söyledi. Yetimler dedi ki ya Resulallah biz bunu bağışlıyoruz. Yani mescit inşa edilecek ve biz seni çok seviyoruz. Bunu bağışlıyoruz, bunu hibe ediyoruz dediler. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kamu yararı olsa bile, mescit yapılacak olsa bile yetim miydi o insanlar? Olmaz dedi ve onlardan satın alarak oraya mescidi inşa etmiş oldu. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman yetimlerin gönlünü kırmaz, yetimlere yardımcı olur. Onların maddi kayba uğramasını da hiçbir zaman istemez idi. Ve Mescid-i Nebevi'nin, bugünkü Mescid-i Nebevi'nin o temelleri de yetimlere ait olan bir arazi idi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar hibe etmesine rağmen onlardan satın almak suretiyle o mescidi inşa etmiş oldu. Bütün bunlar da bizlere neyi gösteriyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yetimler konusunda ne kadar hassas olduğunu. Tabii Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyesinde yetişen sahabe de öyleydi. Onlar da yetimlere karşı son derece gayretkar idiler ve yetimlere sahip çıkmak için adeta birbirleriyle yarışıyor idiler. Hatta Uhud Savaşı'nda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Hamza şehit olduğu zaman onun kızı Ümame'yi himayelerini almak için sahabenin kendi aralarında yarıştıklarını, hatta tartıştıklarını da görüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem baktı ki bir tartışma var. Hazreti Ali, Cafer-i Tayyar ve Zeyd bin Harise onlar tartışıyorlar. Olay nedir diye Efendimiz geldi yanlarına yaklaştı. Dediler ki biz Hazreti Hamza'nın Yetim kalan çocuğuna sahip çıkmak istiyoruz. Hepsi gerekçelerini söyledi. Hazreti Ali ben şundan dolayı öncelikliyim, onu almak istiyorum dedi. Hazreti Cafer ben şundan dolayıdır, ben onu almak istiyorum. Zeyd bin Harise de ben şundan dolayı almak istiyorum diye. Hepsi böyle gerekçelerini de ifade ettikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin bir yetime sahip çıkmak için, onları himayelerini almak için ne kadar böyle bir gayret içerisinde olduklarını görünce çok sevindi ve gerçekten onlara sevgilerini belirtti ve onları övdü. Öyle bir ifadeler kullandı ki buradaki ifadeler tamam bu sahabelere ait olan ifadeler olsa bile, yani kıyamete kadar gelecek bütün yetime sahip çıkan, bütün öksüzlere sahip çıkan ve bu konuda gayret eden insanlara da adeta birer övgü niteliğindedir. Ey Zeyd dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sen Allah'ın ve Resulünün dostusun dedi. Onu böyle övdü. Ey Ali sen benim kardeşim ve arkadaşımsın dedi. Onu da böyle övmüş oldu. Ey Cafer sen de bana yapıca ve huyca en çok benzeyensin diyerek onları övmüş oldu. Sonrasında da kararını açıkladı. Ey Cafer dedi, Ümame'yi gözetip kollamaya sen daha layıksın dedi. Çünkü onun teyzesi senin eşindir. Teyze de anne yarısıdır dedi ve onun da gönlünü almış oldu. Sonra Ümame büyüdüğü zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun evlenmesini de kendisi üstlendi ve Ümame'yi de evlendirmiş oldu. Şimdi bütün bu tablolarda görmüş olduğumuz nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetimlere sahip çıkan bir insandır ve sahabe-i kiram da onun terbiyesinden geçtiğinden dolayı yetimlere sahip çıkma konusunda da sahabenin de ne güzel yarıştıklarını görmüş oluyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi yetimlere, öksüze, garip kurabaya sahip çıkan kullarından eylesin. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem helak edici 7 günahtan bahsetti. Yani helak edici bir kişiyi helak eder o günah, iki toplumu helak eder. Böyle günahlardan 7 tane. Bunları saydı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'a şirk koşmak, büyü yapmak, efendim insanı öldürmek, efendim tefecilik yapmak, düşman ile savaşırken harpten kaçmak, efendim kadınlara iftira atmak gibi hususları saydı. Onlardan birisi de yetim malı yemek buyurdular. Demek ki yetim malı yemek hem kişiyi helak eder hem de toplumları ifsad eder. Bunun için yetimler korunmaya muhtaç olanlardır ve bu konuda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadar hassas idi ki bir gün Rabbimize yalvarırken şöyle buyurdular. Allahümme inni uharricu hakkal zayifeynil yetimi vel mer'e. Allah'ım iki zayıf kimsenin yetimle kadın hakkını yemekten herkesi şiddetli sakındırıyorum diyerek Rabbimize yakarışında görmüş oluyoruz. Demek ki kadınların da hakkını yemek haramdır.
Efendim yetimlerin de hakkını yemek haramdır. Bu konuda da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bulunmuş olduğu ortamda da kadına değer verilmediği, kız çocukların diri diri toprağa gömüldüğü bir ortamda Efendimiz devrim niteliğinde kadınlara haklarını vermiş ve yetime de sahip çıkmıştır. Ve dua ve niyazında da Ya Rabbi iki zayıfın hakkını koruma konusunda ve haklarını yenmeme konusunda ben insanları şiddetle uyarıyorum diye Rabbimize niyazda bulunmuş idi. Kur'an-ı Kerim özellikle yetimler konusunda bizleri harekete geçirmek istiyor. Çünkü yetimler sadece bulunduğumuz ortamda değil. Mesela 1400 sene önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamış olduğu ortamda yetimler vardı. Sonraki yüzyılda da vardı. Sonraki yüzyıllarda da vardı. Bugün de var, kıyamete kadar da olacak. Dolayısıyla yetimlerin olmadığı bir zaman dilimi yok. O halde madem ki yetimlerin olmadığı bir zaman dilimi yok, bizlere de büyük bir vazife, büyük bir görev düşüyor. Ve bugün dünya üzerinde sadece binlerle değil, yüz binlerle değil, milyonlarla ifade edilen yetimler var, öksüz var, garip kuraba var. Sadece bizim köyümüzde, sadece bizim mahallemizde, akrabalarımızda ya da trafik kazası geçirip efendim yetim kalan çocuklarımız var. Annesi babası vefat etmiş ya da efendim bir kör kurşuna efendim hedef olmuş gitmiş ya da şehit ailelerin çocukları var ya da efendim tabii afetlerden dolayı vefat etmiş olan ailelerin yetim kalmış çocukları var ya da sahipsiz bırakılmış yetim çocuklarımız, terk edilmiş yetim çocuklarımız var. Hele savaş gibi efendim kriz bölgelerinde, iç savaş olan bölgelerinde, Yemen gibi, Irak gibi, Suriye gibi, Arakan gibi, efendim açlık bölgelerinde, Afrika'da gibi ve birçok bölgelerde, alanlarda birçok yetim, öksüz, garip kuraba var. Onların eli de, gözü de, gönlü de hep bizi bekliyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim bu konuda bizi Müslümanların ne kadar hassas olmasını istediğinden dolayı Fecr suresi 17. ayeti kerimede Estağfirullah, kella, hayır, siz çok yanlış düşünüyorsunuz. Bella tükrimûnel yetim. Doğrusu siz yetime ikram etmiyorsunuz. Şimdi düşündüğümüz zaman Rabbimiz diyor ki hayır. Siz durduğunuz yerde iyi durmuyorsunuz. Doğrusu siz yetime sahip çıkmıyorsunuz. Yetimi öksüzü gözetmiyorsunuz. Düşünüyoruz. Acaba biz akrabalarımızdan hangi yetimle özel ilgilendik? Ya da efendim memleketimizde bulunan yetimlerin hangisiyle özel ilgilendik? Ya da dünyanın muhtelif yerlerinde sıkıntı içerisinde bulunan yetimlerin hangisiyle özel ilgilendik? Hangisine elimizi uzattık? Hangisinin ihtiyacını giderme konusunda gayret ettik? İşte Kur'an-ı Kerim bizi sarsıyor ve buyuruyor ki فَاَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Sakın ola ki yetimi üzme. Yani yetimi üzmek Allah'ı üzmektir. Yetimi üzmek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi üzmektir. Çünkü yetimler öksüzler, garip kuraba, fakirler, zayıf olan ihtiyarlar, mağdur durumda olan insanlar nedir biliyor musunuz? Onlar yeryüzünde bulunan insanların zenginliklerine de, başarılarına da, muvaffakiyetlerine de zemin teşkil eden özel bir değerlerdir. Bunu nereden görüyoruz? Bir gün Sa'd bin Ebi Vakkas, cennette müjdelenmiş bir sahabenin durumunda görüyoruz. Biraz kendisi zengin idi, cömert bir insan idi, iyi de harp ilan eder idi. Savaşlara girdiği zaman çok büyük başarılar elde eder idi. Bir ara kendisinde böyle diğer Müslümanlara karşı biraz üstünlük görür gibi oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu sezdi ve sonra buyurdular ki, eğer sizler savaşta Allah size yardım ediyorsa muhakkak ki içinizdeki zayıf ve gösterişsiz kimselerin onların Allah katındaki değeri sebebiyledir. Eğer sizler düşmanlarınızı yeniyorsanız ve ganimetler kazanıyorsanız, zenginleriniz de servetlerine servet katıyor ve servetleri de çoğalıyor ise bu sadece sizin yiğitliğinizden, başarınızdan, efendim gayret etmenizden, çabalamanızdan, benim aklım daha iyi çalışıyor demenizden değil, içinizdeki zayıf ve düşkün olan yetim, öksüz, garip kurabanın Allah katındaki değeri sebebiyledir. Bir gün öyle buyurdu Efendimiz. Hel tunsarune ve turzakune illa bi duafaikum. Siz zannediyor musunuz Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bu başarıları, efendim bu yardımları sizlere niçin veriyor? Hel tunsarune, siz Allahu Teala sizlere yardım ediyor ve turzakune, siz rızıklanıyorsunuz, servetiniz çoğalıyor, siz yardım görüyorsunuz. Ancak illa bi duafaikum, sadece zayıflarınız sayesinde bu değil midir? Zayıflarınız, yetim, öksüz, garip kuraba sayesinde siz rızıklanmıyor musunuz? Siz efendim başarılar elde etmiyor musunuz demek suretiyle bizleri yeniden uyarıyor ve hatırlatıyor. Sizin başarınız, tarladaki başarınız, bahçedeki başarınız, almış olduğunuz maaşınız, çocuklarınızın falanca filanca okulları kazanması, başarı elde etmesi, diplomaları almaları, çocuklarınıza gurur duymanız, zenginliğinizin artması, almış olduğunuz arazilerin, efendim malın, mülkün şöyle katlanarak artması sadece ve sadece sizin başarınız değil, o toplum içerisinde zayıf olan insanların Allah katındaki değerleri sebebiyledir. Bunu idrak etmek çok önemli. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri yetimlerin kıymetini bilen, yetimleri gözeten, yetimlere sahip çıkan ve yeryüzünde bulunan bütün mazlumların haklarını ama zekat vermek suretiyle, ama infak etmek suretiyle, ama sadakalar vermek suretiyle, ama kolilerle yardım etmek suretiyle, ama kumanyalarla, ama kampanyalarla iştirak etmek suretiyle, ama yetim sponsoru olmak suretiyle o insanlara yardım etmeyi Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Daha bitmedi. Hepimizin bildiği bir sureden bahsedeceğim. Maun suresi.
Nasıl başladığını biliyorsunuz. Estaizu billah. Eraeytellezî yükezzibu biddin. Dini yalan sayanı gördün mü? Ne demek dini yalan sayan? İnkar eden değil mi? Peygamberi kabul etmeyen, Kur'an'ı kabul etmeyen, Allah'ın gönderdiklerini kabul etmeyen, Allah'ın nizamını kabul etmeyen, sen onu gördün mü? Şimdi o dini inkar eden, o kafirin, o müşriğin, o inanmayanların vasıflarını sayarken Rabbimiz Celle Celaluhu'nun zikrettiği hususlar çok önemli. Sayacağı hususlar kafirin özellikleri, sayacağı hususlar müşriğin özellikleri, sayacağı hususlar inanmayan insanın özellikleri. Fedâlikellezî yedû'ul yetim. O yetimi incitir, yetimi itip kakar, yetime değer vermez, yetimin ihtiyaçlarını gidermez, ona tebessüm etmez, başını okşamaz ve ona yardım edenlere de mani olmaya çalışır. Daha ve lâ yahullu alâ ta'amil miskin ve yoksulu doyurmak için de ön ayak olmaz. Demek ki yoksulu doyurmak için ön ayak olmamak, yani sadece bir doyurmak var, bir de ön ayak olup da hadi yine arkadaşlar şurada ihtiyaç sahibi birisi var, ona bir şeyler hazırlayalım, bir kumanya hazırlayalım, ya gidip ihtiyacını giderelim, bir böyle bir ön ayak olmak var. Yani hem doyuracak hem de ön ayak olacak. İşte inkarcıların özelliklerinden Rabbimiz Celle Celaluhu her gün namazda, hepimizin namazda, namaz sureleri diye ifade edilen Maun suresinin ilk başında اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ, o dini yalanlayanı gördün mü? فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدُعُ الْيَتِيمِ, o yetimi itip kakar, hor görür. وَلَا يَحُلُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ, ve miskin olan, yiyeceği olmayan fakir fukarayı doyurma konusunda da ön ayak olmaz demek suretiyle kafirlerin özelliklerinden, müşriklerin özelliklerinden, inanmayanların özelliklerinden bahsetmiş oldu. Şimdi burada kendimizi bir çek edelim. Acaba biz bu vasıfları taşıyor muyuz? Allah göstermesin. Çünkü bugün sadece bizim gördüğümüz ya da görebildiğimiz kadar değil, dünyada yetimler bir ateş çemberi içerisinde, etrafı böyle ateş dağları içerisinde o sahipsiz olan çocuklar bir imdad elini uzatmışlar da bir Müslüman benim elimden tutar mı diye. Rabbim lütfetti. Avrupa'da, Almanya'da 4 sene, İsviçre'de 5 sene Diyanet İşleri Başkanlığımızın görevlisi olarak görevde bulundum. Orada dikkatimi çeken hususlar vardı. Sarışın bir kadın, zenci bir çocuk yanında var. Efendim beyaz bir kadın, yanında efendim Orta Doğulu bir çocuk var. Bebek, küçük.
Yani bunları almışlar, onları almışlar, o çocukları, Müslüman çocukları Hristiyan yapacaklar. Böyle çalışmalar var. Ve tüm dünyada özellikle Hristiyanların özel çalışma birimlerinden birisi misyonerliktir. Bugün Afrika'da, Doğu Orta Doğu'da ve normal Orta Doğu'da, Doğu'da, Uzak Doğu'da, Kafkaslar'da, Balkanlar'da, yani insanların mazlum ve mağdur durumda olduğu kriz bölgelerinde, savaş bölgelerinde, tabii afetlerin yoğun olduğu yerlerde misyonerleri görüyorsunuz ve orada yardım etmek suretiyle onları Hristiyanlaştırmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bizim çocuklarımız adı Muhammed olup da boynunda haç olup da papaz olan çocuklar var maalesef. Dolayısıyla bir Müslüman elini o yetime uzatmadığı zaman misyonerler ellerini açmış o çocukları kapmak için pençeleriyle adeta bekliyorlar. Demek ki bizim vazifemiz çok büyük. Yetimlere sahip çıkma konusunda. Sadece bu kadar da değil. Almanya'da da geçtiğimiz senelerde 9-10 bin civarında mülteci çocuğun kaybolduğundan bahsediliyor. Bunu basına çıktı. O 9-10 bin civarında yetim çocuklar, öksüz çocuklar. Kim bilir ne olacak bunlar? Orta Doğu'da, efendim Afrika'da, bu kriz bölgelerinde organ mafyası bu çocukları çalıyor. Ciğerini alıyor, efendim dalağını, böbreğini alıp ondan sonra kendisini bir tarafa atıyor. Fuhuş mafyası alıyor ve dünyanın birçok yerinde bunları fuhuş mafyasında eleman olarak kullanıyor. Çocuk işçi olarak, efendim köleleştirme olarak çalışıyorlar. Çocukları terörist yapıyorlar ve onları IŞİD gibi, PKK gibi teröristlere asker olarak yetiştirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlar yetimlere sahip çıkmalı ki o yetimleri o ateş çemberinden kurtarsınlar. Şunu da bitirmek istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, şimdi bütün bu anlattıklarımı bir olarak düşünelim. Yani Efendimizin bir müjdesi var ama bu nasıl bir müjde? Yani cennete götürecek bir müjdeden bahsedecek. Ancak bu anlattığımız organ mafyası, fuhuş mafyası, terör mafyası, efendim köleleştirme mafyası vesaire, bütün bu çocukların, yetimlerin maruz kaldığı sıkıntıları düşünerek bunu değerlendirmek lazım. Buyurdu ki Efendimiz, ene ve kafilul yetimi, ben ve yetime sahip çıkan kişi, yani yetimi himaye eden, yetimi gözeten, yetimle ilgilenen kimse var ya, fil cenneti, cennete biz beraberiz. Allahu Ekber. Hakeza Efendimiz daha rahat anlayalım diye yetime sahip çıkan kimsenin cennette olduğunu, hatta beraber olduğunu o ifade ettikten sonra şöyle ve eşare bis sebbabeti vel müsla, işaret parmağıyla orta parmağını şöyle kaldırdı ve ferrace beynehuma, şöyle işaret etti. Yetime sahip çıkan, onu gözetenle ben cennette böyleyiz.
Demek ki cennette olmak istiyor isek, cennette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte olmak istiyorsak yetime sahip çıkacağız, öksüze sahip çıkacağız, garip kurabaya sahip çıkacağız. Elimizden geldiği kadar yetimler konusunda yapabiliyorsak yetim sponsoru olma konusunda da tüm yardım kuruluşları çalışıyorlar. Diyanet Vakfımız, Kızılay olsun, devletimizle birlikte çalışan İHH olsun, irili ufaklı ulusal ya da uluslararası yardım kuruluşları da yetimlere sahip çıkmamız konusunda yardımlarımızı bekliyorlar. Dolayısıyla elimizden gelen gayreti gösterelim, yetimlere sahip çıkalım ve yetimlerin Allah katındaki değerini bilip başarımızın da rızkımızın artmasının da onlar vesilesiyle olduğunu bilmiş olalım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi yetimlere sahip çıkan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi rızası doğrultusunda hareket eden kullarından eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel ahlakına sahip olup cennette de onunla birlikte beraber olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu içerisinde bulunmuş olduğumuz bu korona virüsü belasını, musibetini bir an önce başımızdan def eylesin. Bütün hastalarımıza Rabbimiz acilen şifalar ihsan eylesin. Rabbimiz vatanımızı, milletimizi her türlü kötülüklerden, terörlerden, anarşilerden, deprem, yangın, sel, kuraklık, savaş musibetlerinden korusun, muhafaza eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, dualarımızın makbul olması için, Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.